Güzel, başarılı.
Ha?
Sarayım mı? Ben hiç saramıyorum o yüzden.
Ben bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyor.
Dayı sürekli mola yapıyor ya. Gidecek koparmaya. Böyle bakıyor. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Akıllı. Vereyim mi?
E işte. Ben hocam.
Şarjı bitti abi.
Şarkı bitti ya, ben kendim
Şarjı bitti, şarkı bitmedi.
Hep komplo.
Oo. Şarkı artık başladı.
Daha dur dur.
70'i var, 70'i var. Ben onu biliyorum.
Harbi mi? 100 kilo derim ben abi.
Eyvah eyvah.
165.
Utku girdi mi maksimale?
Yok, şimdi yapacak.
Yok, şimdi girecek.
57 yaptı.
65 yapacağım diyor.
Gireceğim ben onu. Duracak mısınız, durayım mı?
Dururuz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım aslanım. Ben de ondan koyarım.
5-10 kilo verir belki. Hadi oğlum. Hiç boşluk bırakma. Sımsıkı. Hadi. Aferin.
70'i de yapar.
180 de yapar o ya.
Yok, 80 yemez.
Vay anasını ya. Hayvana bak.
Yeni nesil çok fena yiğirim.
Büyük 780.
Vallahi billahi ya. Adamı korkutuyorlar.
Sen olmuşsun, sen olmuşsun sen.
160'a hazır mısınız?
Adamı korkutuyorlar.
Ben hazırım, direkt girerim.
Gir abi.
Gireyim hadi.
Hüseyin abi dirseğini sarana kadar sen gir önden.
Acı durayım mı?
Yok, yaparım ya. Utku sen kenarda konsantre ol iyice.
Allah helal olsun ya.
Ağır olmaya başladı ya. Zorlaşmaya başladı gittikçe.
Sen de sar abi.
Acıyor ya, sarayım. İhtiyarlık zor.
Yaşlandın mı acaba?
Oğlum ben bunda kalabilirim.
Hiç ağrımıyor.
Senin max'ın kaç bunda?
Şarkı abi.
196. Bunun 245'i var.
Abi sağ sağ Şarkı abi arkanda dursun yeter. Sağ solu durmamıza gerek yok.
Devam et ya.
Yaparsın abi ya.
Yaparsın yaparsın.
Keşke idman yapsaydım.
Vereyim mi?
Vay be. Onu ne çabuk indirdin.
<laughs> Var var abi.
Zaman yok. 5 ya çıkar ya çıkmaz bende.
Çıkar çıkar.
Bence
70'i dene abi, çıkar 70.
He girerim. Yani sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
yani 65'ten sonra 70 kesin yapamazsın.
O zaman direkt 70.
Direkt 70 girelim.
Tamam.
Hadi Utku sen de 70.
Kim yaparsa.
Hazır mısın Utku?
Hadi bakalım Sarı Utku.
Şu camı buradan dökmemiz lazım ya.
Parçalanmıyor değil mi?
Veya yani bir eğilip kalkarken bir sürtsen
Ay ne biçim keser.
çok fena keser. Hazır mısın Utku? Bir su iç, bir şey iç, tatlı bir şey var mı?
Protein vardı, içtim abi.
Ha, bir yudum bir şey içse. Su içtin mi?
Abi bak.
İçtim hocam. Hadi bakayım.
Yapar yapar ya.
Hadi oğlum.
Evet. Az öncekini güzel yaptım. Biraz daha uğraştırır ama basarsın. Ciğerini iyi doldur kilo sana gelirken. Göğsüne değdi mi bas. Haydi bak.
Helal olsun lan.
Ulan gittikçe rahat yapıyor.
Bravo.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Dedim sana 180'i zorlar diye.
Evet.
Harbiden ha.
Adam yedikçe yiyor be.
67 ile uğraştırdık ya. <laughs>
Ben önceki 160'ı çok zor yapmıştım. Yani bir ay önce.
Evet, bayağı böyle ayaklarım falan.
O yüzden.
10 saniyede yaptım abla geçen 160'ı.
Şimdi 170, 75, 80 yapar abi o zaman.
Şunu da bir sarayım ben ya.
Sar sar. Bunu da vereyim mi?
Bu sol dirseğim iyi ya. Sağ acıyor da. Bundan korkuyorum.
Korkayım onda.
Senin sözler bir şey
Aynı yerden çok dolaştım ya. Neyse. Şunu bir taksana ya şuraya. Gel de ne olur ne olmaz.
Vereyim mi?
Ha ver. Yani ver. 1, 2, 3.
Şarık abi elendi. <laughs>
Ulan keşke sol dirseğime de taksaydım ya.
Ayıp ettik yani.
Abi sen yaparsın.
Oğlum beni çok korkuttu bu ya. <laughs>
Bence yaparsın hadi. Yani 160'a göre
Sen halledersin.
Oğlum böyle oluyor da şöyle olmuyor ya. Yani belli bir hızda yapabiliyor, sonra tıslıyor bir anda. Ağır ağır sıkıştırmak şey olmuyor. Gerçi senin kolla böyle oldu da
Keşke şunu taksam. Bir kilo verse bu taraf yapardım.
Ben ama bunu takmak istiyorum.
Tabii o zaman yaparsın rahat oğlum.
Ya onu takmadan da yaparsın abi sen ya. Lütfen 170 kilo sana ne yapar?
Daha çok heyecanlandım.
<laughs>
Benim aslında aklımda vardı şu sömestr böyle yapalım diye de işte bu ev işleri falan.
Girmeyeli Hacı 4 sene en az olmuştur ya şuna girmeyeli.
Evet. Utku kadar olamadınız ya.
Oh. Utku onu takıyor. He.
<laughs>
Biz de biliyoruz öyle yapmayı.
Bir de Utku'nun hocası benim hocamdan iyiydi. Hadi. Hadi son. Hadi Hüseyin.
Oy.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Siktir.
Her seferinde tepki aynı ya.
Ay.
Ulan be.
Azıcık daha hızlı indirsen olurdu ya.
Şu kadar bir yer var ya, orayı geçseydim.
Evet. Bana da oldu o.
Olmadı lan.
Neyse en azından
Sana ne 175 mi takalım?
denemiş oldunuz abi, olur.
Evet. Ama 2 gün sonra yapsak bunu yaparız.
Oğlum görüşeceğiz seninle dur.
<laughs> E o zaman ikiniz de bize dondurma ısmarlıyorsunuz.
Başlıyor muyum?
İkiniz de kazanamadınız.
Tamam. Doğru.
Berabere.
Ben artık bunu diz kullanırım hacı. <laughs>
Hazır mısın? Sürdün mü magnezyumunu?
Söyle benim belim ağrıdı lan.
Şöyle fazla kastım demek.
Çok kastınız hocam.
Sen Allah lan.
Şöyle vereyim.
Hadi bakayım koçum.
Haydi aslanım.
Alkış.
Aferin aferin.
Ya orada bitiyor. Bir yerde bitiyor.
Yoruldum ya.
Aynen.
Sağlık olsun. Bugünlük nazarımız olsun.
Peki bir şey söyleyeceğim hocam. İlk denemede 170 yapabilir miyim? 175 falan. İlk denemede ama. Yorulmadan.
Yani 140'ın üzerine takarsan ağır gelebilir fazla.
Hı hı. Hmm.
O 60-70'te alışıyor.
Step step mi çıkması gerekiyor?
Aha.
Oğlum şunu boşaltma.
Yani bence yapamayabilir 170.
Utku.
Yapabilir miyim acaba?
Ya
40'tan 70'e değil de.
Daha önce
165'i yapmayı 160 yaptım da 165 yaptım. Onu yap.
167, 165 yaptım. Evet.
60'tan sonra 70'e girse olurdu demek.
Aynen.
70'i yaptı zaten oğlum.
Ben de öyle.
Pardon, 65'ten 75'e.
Ha evet. Ama 65'i 70 gibi yapmadı işte. O daha yavaş kalktı nedense.
Ver ver ver.
Daha önce en çok 70.